Şimdi o Ebu Cehil zamanında gömülüyordu. Şimdi kadınları ölmeden ruhlarını yok ediyorlar. Ruhlarını yok ediyorlar. Allah kadının korunmasını erkeğe vermiştir. Er-ricalu kavvamun alen-nisa. Kavvam kayyumdan geliyor. Kayyum ne? Bir müesseseye sahip çıkan. Kayyum atanmış diyoruz ya.
Hı hı.
Kadınların kayyumu erkekler. Yani koruyucu, dövücüleri değil. Peygamber aleyhisselam hayatta ki hangi hanımına el kaldırmıştır?
Ya.
Hayat ortak. Hanımına yardımcı oldun mu? KILIBIK. KILIBIK da sihirlerden biridir. Yuvayı yıkmak. Bir vücut olan eşleri birbirinden ayırmak. Sofrayı kurdun, bulaşıklarına yardım ettin, şu bu. Aa, KILIBIK erkek ya. KILIBIK erkek. Ama hanımını döversen, hakaret edersen kazak erkek. Erkek dediğim bu. Bunlar bizim medeniyetimizde olmayan ahlaksızlıklar. Ne kadın dırdırıyla kocayı dövebilir, ne de erkek eliyle hanımını dövebilir. Haklar verilmiş. Şimdi bu haklar gasp edildi şirk dönemlerinde. Allah'ın dininin yaşanmadığı, hakim olmadığı, ilaç olmadığı dönemlerde yeni zehirler doğmuş. Feminizm bu zehirlerde, bu sihirlerden biridir. Feminizm. Neye göre doğmuş feminizm?
Kadın
Erkek krallığına tepki. Doğuda erkek kral. Kadına mı soracağız?
ataerkil bir toplum.
Mirasta kadına mal verilir mi? Bizim hala birçok isim vermeyeyim. <coughs> Hacı Hoca alim.
Evet.
Kız kardeşliği mirastan mahrum ediyor. Neden? Kur'an ayetlerini içine sindirememiş. İşte şirk bunlar. Açın Nisa suresi 13-14'de okuyun.
Allah'ın verdiği haklar değil mi hocam?
Tabi Allah bilgiler kadına da kıza da mirasta en çok kadın alır. Erkek değil. O yarım filan bir hesap edelim bir gün bakalım kadının aldığı miras erkekten çok daha fazla. Yarım verilmesinin sebebi, yarım niçin veriyor? Çünkü erkek kayyımdır. Evi o geçindirecek. Kadın geçinme şeyi yok. Geçinmez. Evi geçindirme sorumluluğu yok.
Mihir verecek.
Nafakadamın mihir verecek, düğün masrafını erkek yapacak. Tazminatı <laughs> erkek verecek. Kocası ölünce kaçta kaç alıyor kadın? Allah'tan korkmazlar ya. Bu dinin getirdiği hakka bak, dörtte bir. Dörtte bir malın dört biri kadına veriliyor. Koca öldüğü zaman hanıma ne veriliyor?
Evet. Bugün.
Bütün bunlar hep kadın hakları. Miras. Batılılar kanuna bakın, miras. Kadını mirasa ne zaman ortak etti Batı? 150 sene Rönesans reformdan sonra. Mirası ortak değildi. Kurban olayım bu dine ya.
Hak, hukuk,
Ezileni kurtar, mazlumu kurtar, köle hürriyet.
adalet.
Kadın hakları, insan, erkek hakları, ana babalar günü, sevgililer günü. Bizde senede bir değil, her saat her zamandır.